Bugün sizlerle Bloxworld oynuyoruz ve şu anda gördüğünüz gördüğünüz ne yaptığımı. Şu anda iki kişiyi taşıyorum. Ve şimdi ise şu, şu, şu kaldırma atacağım. Hoppala. Yallah. Neyse arkadaşlar, durun bir saniye. Önce günlük ödüllerimizin olan on beş Roblox'le yirmi Roblox'i aldıktan sonra görevimize dönebiliriz. Arkadaşlar, önceki videolardan birinde önceki videolardan birinde bir haber verdim. İşte topluluk çalışması Bloxworld kanalı video değerlendirmesi var. Burada değerlendirin. Eğer eğer kabul edilirse Roblox'iniz gelecektir. Kabul reddedilirse gelmeyecek. Neyse, şimdi burada bir ünlem var. Evet, ben bunu ben burada önceden yapmıştım. Bu arada neden bu kadar Roblox'im olduğunu sormayın. Biraz çarktan kassın. Ve topluluk çalışması da buna gelelim. Şimdi beklemede olan hiçbir şey yok. Ve şimdi ise kazanmayı talep edelim. Sonra üç Roblox. Arkadaşlar, biliyorsunuz bizim görevimiz şuradan biraz Robux almak. Bakın. bin Robux isteyelim. yüz bin Roblox gerekiyor. Fakat aslında bir şey diyeyim mi? Şöyle, şöyle bir şey diyeyim size. Bu Roblox'i bu Roblox var ya. Ay, bu ödüllü görevleri tabii ki de biz
오전에는 청사에서 어플리케이션 관련해서 웹 디자인팀과 미팅이 있고요. 그리고 오후에는 유신호텔에서 미팅이 아, 아, 맞다. 유승호텔. 유승호텔에서 해외 바이어 미팅을.
제대로 못할
Bir saniye arkadaşlar. Bir şey tamamlayayım. Önce, evet arkadaşlar girdik. Ve arkadaşlar adam skin çiziyor. Yani suratını suratını çiziyor. Surat çiziyor. Ama neden arkadaşlar ben bu görevi yaptığımda birçoğu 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 şöyleydi. Bazı sadece geziyorlardı. Başka bir şey yapmıyorlardı. Neyse. Bit, bitti. Biz şuna gidelim bakalım. Arkadaşlar video herkes için güvenli mi? Güvenli. Bence. Neyse bunu sonra öğreneceğiz. Ve bunu tabii ki de devam edeceğiz arkadaşlar. Ha, arkadaşlar şimdi please donate yazıyor. Hmm. Ben anladım ne olacağını. Please donate, please, please donate de, e, bu bu oyunu yani Blocks World'u karşılaştıracak ve tabii her zamanki gibi please donate, please donate fakir fakirlik temsil edecek ve Blocks World'de zenginliği. Bakalım bir neyse. Boş boş konuşmayalım. Evet, please donate Bakon. Blocks World, evet, zenginliği. Evet. Fakat fakat şöyle insanların bunlardan mizah anlayışı biraz yok. Yani şöyle yani şöyle diyeyim. E, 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 evet şöyle diyeyim arkadaşlar. E, bunu dersek kesinlikle bunlar bunu seçecektir. Çünkü çünkü şöyle bunu şöyle diyelim. Yani yani ben Please Donate ile Blocks World'u karşılaştıran biraz video gördüm. Ve ba- ve bazen de bu şeyler çıktı. Bunu dersek bunu dersek öyle değil de neyse hemen böyle diyelim. Sonraki görev yuh.
Ben anlamadım pek bunu. Karşılıklı destek. Ee, arkadaşlar izlemekte zorluk çekiyorum. Fakat karşılıklı destek demek istediğini anlamadım. Fakat fakat video herkes için güvenli mi? Güvenli. Bunlar uygunsuz içerik içermiyor, içeriyor da demez herhalde. Neyse. Hemen şöyle diyelim. Sonraki göreve başlayalım. Ee, arkadaşlar yüz elli Roblox veriyor. Roblin veriyor. Arkadaşlar ben pek bir şey anlamadım fakat neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, siz zaten ben çekmiyorken olacakları bilmiyorsunuz. Olanları bilmiyorsunuz. Belki de anlamışsınızdır. Bilmiyorum. Neyse geçelim. Herkese merhaba arkadaş. Ee, tamam da bir şey diyeyim. yüz elli, yüz elli Robux veren bir oyun değil ki bu. İstediğin kadar Robux veriyor. Neyse. Fakat zor olsa da ondan kolay oyunlar da var. Bende varsa göstereyim mi? Göstermemi istiyorsanız abone ol, like atıp abone olmalısınız. Evet, ben bunu izlemiştim. Dans eden paylan, paylanço var. Niye koydular paylanço anlamadım fakat devam edelim. beş saniye. Ee, ben pek anlamadım. Bekleyin. Gelecek burada beş saniye. Bekleyin. Ar- arkadaşlar gerçekten gerçekten mi? Ben pek anlamadım. Tamamdır. Bu videoyu izleyin, izledikten sonra buna geçelim. Hmm.
Şöyle as fena değil. As ama nispet gerçekten iyi iyi bence. Fena değil diyelim yani. Neyse arkadaşlar, ne niyeyse bu videonun sonuna gelelim. Ama önce ödüllerimizi toplayalım. üç üç Roblingimizi talep etmemişiz. Ve bu videodan sonra beş yüz seksen dokuz Roblingimiz oldu. Peki arkadaşlar. En denem bu taktiği denememi istiyor musunuz? Eğer istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Siz böyle dediğime bakmayın. Zaten göstereceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.